Merhaba gençler, bu dersimizde sentrozom, hücre iskeleti ve hücrenin en büyük organı olan çekirdeği göreceğiz. Sentrozomla başlayalım. Zarsızdır sentrozom. Birbirine dik konumlanmış iki sentriyolden oluşmuştur. Bir sentriyolün yapısında mikrotübüller üçerli dizilmiş, 9 set halinde bulunurlar. Sentrozomlar mikrotübül organize edici merkezlerdir. Sentrozom organeli hayvan hücrelerinde bulunurken gelişmiş bitki hücrelerinde ve yine mantar hücrelerinde sentrozom bulunmaz. İlkel bitki hücrelerinde ise sentrozom bulunur. Bazı yardımcı yayınlarda mantar hücrelerinde sentrozom bulunduğu yazmakta. Halbuki mantar hücrelerinde sentrozom organeli bulunmaz. Bitki ve mantar hücrelerinde sentriyol içeren sentrozom bulunmamasına rağmen iyi organize olmuş mikrotübülleri bulunur. Bitki ve mantar hücrelerinde mikrotübüllerin bulunduğu kısımlar mikrotübül organize edici merkez olarak adlandırılır. Dolayısıyla bitki ve mantar hücrelerinde mikrotübül organize edici merkezler vardır. Ancak bu kısımlar sentrozom şeklinde, dolayısıyla sentriyol şeklinde değildir diye söyleyebiliriz. Peki sentrozomların, dolayısıyla sentriyollerin ya da bitki ve mantar hücrelerinde mikrotübül organize edici merkezlerin görevi nedir? Bu kısımların görevi hücre bölünme sırasında iğ ipliklerinin oluşmasını sağlamaktır. İğ iplikleri kromozomların hareketinde görev yapacak olan hücresel elemanlardır. Hücre bölünme sırasında oluşurlar. Evet, gelelim hücre iskeletine. Hücre iskeleti hem ökaryotik hem de prokaryotik hücrelerde bulunur. Biz dersimizde yalnız ökaryotik hücrelerde bulunan hücre iskeleti elemanlarından bahsedeceğiz. Hücre iskeletinin görevi nedir? Hücre iskeleti hücre içi organizasyonun gerçekleşmesinden sorumludur. Yine hücreye mekanik destek sağlar. Ayrıca hücrenin biçiminin korunmasını da sağlar. Yine hücre iskeleti hücrenin yer değiştirmesinde, hücre içi yapıların hareketinde ve hücre içi yapıların bazılarında sabitlenmesinde görev yapar. Ökaryotik hücrelerde hücre iskeletini mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller oluşturur. Evet, ökaryotik hücrelerde hücre iskeletini oluşturan elemanlarımızın özelliklerine bir bakalım. Mikrofilamentle de başlayalım. Mikrofilamentler aktin proteini yapılıdırlar. Kas kasılmasında, yalancı ayak oluşumunda, dolayısıyla hücre hareketinde görev yaparlar. Aynı zamanda hayvan hücrelerinde hücre bölünme sırasında sitoplazmanın boğumlanmasında görev yaparlar.
Ve hücre iskeleti elemanları içerisinde en ince olan da mikrofilamentlerdir diye de ekleyelim. Ara filamentle devam edelim. Ara filamentlerin yapısı hücre tipine bağlı olarak değişir. Hücre tipine bağlı olarak da birkaç farklı proteinden oluşmuştur ara filamentler. Ara filamentler hücre içerisinde sabitleme görevini yerine getirirler. Dolayısıyla da ara filamentler hücre içerisinde yer alan organellerin sitoplazmadaki yerlerinin sabitlenmesinde görev yaparlar. Evet, hücre iskeleti elemanlarından sonuncusu mikrotübüllerdir. Mikrotübüller en kalın olan hücre iskeleti elemanıdır. Yapısında tubulin adını verdiğimiz protein bulunur. Mikrotübüller sil ve kamçı oluşumunda görev yaparlar. Dolayısıyla hücre hareketinde görev yaparlar. Yine hücre bölünme sırasında kromozomların zıt kutuplara hareketinde de görev yaparlar. Biraz önce sentrozom organelinden bahsederken kromozomların hareketinde iğ ipliklerinin görev yaptığını ifade etmiştim. İğ ipliklerinin yapısı mikrotübüllerden oluşur. Yine mikrotübüller organellerin sitoplazmada yer değiştirmesinde de görev yaparlar. Ara filamentler organellerin sitoplazmada sabitlenmesini sağlarken mikrotübüller organellerin yer değiştirmesini sağlar. Yine mikrotübüller bitki hücrelerinde hücre duvarının yapısında bulunan selüloz liflerin düzenlenmesinde de görev yaparlar. Evet, gelelim hücrenin en büyük organeline, yani çekirdeğe. Çekirdek hücre içerisinde gerçekleşen tüm metabolik faaliyetlerin yönetiminden ve yine hücre bölünmesinin gerçekleşmesinden sorumlu olan en büyük organeldir. Hücrenin yöneticisidir çekirdek. Çekirdeğin yapısına baktığımızda en dışta çekirdek zarfının bulunduğunu görebiliriz. Çekirdek zarfı altında ise çekirdek sıvısı yani karyoplazma, kromatinler ve çekirdekçik adını verdiğimiz kısımlar bulunur. Çekirdek zarfıyla da başlayalım. Çekirdek zarfı çift katlı zar yapısındaki kısımdır. Dolayısıyla baktığımızda hücre içerisinde çift katlı zarlı olan organellerimiz mitokondri, plastitler yani kloroplast, kromoplast, lökoplast ve çekirdektir diye söyleyebiliriz. Çekirdek zarfı üzerinde madde geçişini sağlayan porlar bulunur. Hücre zarındaki porlara göre çekirdek zarfındaki porlar daha büyüktür. Dolayısıyla da hücre zarındaki pordan protein ve RNA gibi moleküller geçemezken çekirdek zarfındaki porlardan kolaylıkla proteinler ve RNA gibi moleküller geçebilir diye söyleyebiliriz.
Çekirdek zarfının dış zarı üzerinde ribozomlar bulunur. Aynı zamanda çekirdek zarfı hücre içerisindeki organellerden endoplazmik retikulumlarla doğrudan bağlantılıdır. Çekirdek zarfının altında çekirdek sıvısı yani karyoplazma bulunur. Karyoplazmada proteinler, iyonlar, su, kromatinler ve çekirdekçik bulunur diye söyleyebiliriz. Evet, gelelim kromatinlerimize. Kromatinlerin yapısına baktığımızda DNA ve özel proteinlerin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ökaryotlarda kromatinlerin yapısında bulunan özel proteinlere biz histon proteini adını veriyoruz. Hücre bölünmesi öncesinde kromatinlerin yapısında bulunan DNA molekülü eşlenir ve böylece hücre bölünmesi öncesinde kromatinler iki iplikli hale gelirler. Hücre bölünmesinin başlangıcında da kromatin iplikleri kısalıp kalınlaşır ve kromatin iplikleri kromozoma dönüşür diye söyleyebiliriz. Her bir kromozomun yapısında bulunan DNA molekülleri üzerinde gen adını verdiğimiz kısımlar, özel birimler bulunur. Genler kalıtsal özelliklerin belirlenmesinde görev yaparlar. Yani kalıtsal bilginin taşınmasından, aktarılmasından sorumludurlar genler. Evet, bir kromozomun yapısına biraz daha yakından bakalım isterseniz. Bir kromozomun yapısına baktığımızda iki kardeş kromatitin olduğunu görebiliriz. Kardeş kromatit diyoruz çünkü kalıtsal özellikleri birbirinin aynısı. Kalıtsal özelliklerin aynı olmasının sebebi biraz önce anlatırken ifade etmiştim. Kromatin yapısında DNA var. DNA hücre bölünmesi öncesinde eşlenir ve kromatin ipliği iki iplikli hale gelir. DNA eşlenmesi olduğunda birbirinin aynısı olan iki DNA oluşmuş olur. Dolayısıyla da her iki kromatit aynı kalıtsal yapıdadır diye söyleyebiliriz. Unutmayalım lütfen, kromatin ipliklerinin kısalmış, kalınlaşmış biçimde biz kromozom adını veriyoruz. Evet, kardeş kromatitler birbirine sent verdiğimiz bölgeden bağlıdırlar. Sentromer bölgesinde kromatitleri birbirine bağlayan özel proteinleri de kohezin proteinleri adını veriyoruz. Sentromer bölgesinde İğ ipliklerinin bağlandığı yine özel protein kısımlar vardır ki bu özel kısımlarda kinetokor adını alırlar. Evet, yine şunu da söyleyelim arkadaşlar. Kromozom sayısı farklı canlı türlerinde aynı da olabilir, farklı da olabilir. Kromozom sayısının aynı olması farklı canlı türlerinin akraba olduğu anlamına gelmez. Ya da kromozom sayısının farklı olması durumunda kromozom sayısının az veya çok olması canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez diye de yine ifade edebiliriz.
Evet, çekirdek içerisindeki diğer kısmımız çekirdekçik yani nükleolus kısmı. Çekirdekçik zarsızdır. Ribozomal RNA ve proteinden zengin küremsi yapıdaki kısımdır. Bölünme evresine girmemiş olan bir çekirdek içerisinde çekirdekçik kromatin kısım olarak görülür. Yani bu kısımda da kromatin bulunur diye ifade edebiliriz. Hücre protein sentezini yapmaya başladığı zaman çekirdekçik belirgin olarak büyür. Çünkü çekirdekçik içerisinde protein sentezinde görev yapacak olan ribozomların alt birimleri sentezlenir. Her bir ribozomun alt biriminin ribozomal RNA ve proteinden oluştuğunu ribozoma anlatırken söylemiştim. Alt birimlerin sentezi az önce de belirttiğimiz gibi çekirdekçikte gerçekleşiyor. Bu anlamda da protein sentezi başlayacağı zaman çekirdekçik büyüyor arkadaşlar. Evet, ribozomal RNA ve protein oluşan ribozomun küçük ve büyük alt birimleri çekirdekçikte sentezlenir. Evet, şimdi de sorularımızla devam edelim. İlk sorumuza da başlayalım. Ökaryot hücrelere şeklini veren ve hücre içi organizasyonda rol alan yapıların tümü hücre iskeleti olarak adlandırılır. Aşağıda verilen olaylardan hangisi hücre iskeleti tarafından gerçekleştirilir deniyor bize. A. Glikolipid gibi kompleks molekül üretimini gerçekleştirir. B. Hücre içi sindiriminde görev yapar. C. Hücre içi desteklik sağlar. D. ETS sayesinde ATP sentezi gerçekleştirir. E. Organik madde sentezler diyor. Hücre iskeleti hücre içi organizasyonu sağlayan, hücreye desteklik yine sağlayan yapıdır. Dolayısıyla da C şıkkı doğru yanıtımızdır diye söyleyebiliriz. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Sentrozom organeli ile ilgili hangileri yanlıştır? Yapısında DNA bulunur denmiş ki yanlış bir ifade. Yapısında DNA yoktur. İki sentriyolden oluşur. Sentriyollerde mikrotübül yapılıdır. İki sentriyolden oluşur. Evet doğru. Eşlenme özelliği vardır. Evet yine doğru. Hücre bölünmesi öncesinde sentrozom eşlenmesi gerçekleşir. Sentrozom sayısı iki katına çıkar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Yanıt A. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Ökaryotik hücrelerde bulunan çekirdekçik için hangileri doğrudur? Ribozomal RNA'ların yapıldığı kısımdır. Evet. Ve bu kısımda ribozomal RNA'larla proteinler birleştirilir ve ribozomun alt birimleri sentezlenir diye söyleyebiliriz. Çekirdek plazmasına zarla ayrılmaz. Evet doğru, zarı yoktur. Hücre bölünmesinde kaybolur denmiş. Evet. Hücre bölünme sırasında kaybolur, sonradan yeniden oluşur. Dolayısıyla yanıtımız E şıkkı diye söyleyebiliriz.
Hücre iskeleti elemanlarının bazı özellikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre özellikleri verilen elemanlar hangisine doğru eşleştirilmiştir? Öglena'da kamçı paramesyumu sil oluşturur denmiş mikrotübüllerle ilgili. Yapısında aktin proteini vardır diyor. Endositozda yalancı ayak oluşturur. Mikrofilamentle ilgili. Hücre içinde organellerin yerinin sabitlenmesi ise ara filamentlerle ilgilidir. Dolayısıyla yanıtımız A şıkkı diyoruz. Ve son sorumuza bakalım. Kromozomlarla ilgili diyor. Hangileri doğru olabilir? DNA ve proteinden oluşur. Evet, kromozomların yapısında DNA ve protein bulunur. Ökaryotlarda bu proteinlere histon protein adı verilir. Türden türe sayısı farklılık gösterebilir demiş. Evet, doğru. Üçüncü öncülümüze baktığımızda üreme hücrelerinde vücut hücrelerinin yarısı kadar bulunur denmiş. Bizim vücudumuzda vücut hücrelerimizde 46 kromozom varken üreme hücrelerimizde vücut hücrelerimizin yarısı kadar yani 23 kromozom bulunur. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Yani yanıtımız E şıkkı diyoruz. Bu dersimizde yine hücre içi yapılardan sentrozom, hücre iskeleti ve çekirdeği gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.